'Cause I'm taking the world, you'll see.
Traktörümüzün nominal gücü altmış beş, maksimum da yetmiş beygir sunuyor bize. yetmiş beygirde bu tasarımı görmek çok harika, çok şirin, çok güzel bir traktör arkadaşlar.
They'll be calling me royalty.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizler için New Holland Sivas bayisi Öz Yılmazlar'a geldik. Öz Yılmazlar'dan sizler için New Holland T dört yetmiş S'i aldık onlardan. Bu traktör test traktörü arkadaşlar. Dilediğiniz gibi siz de bayilerimize gelip, New Holland bayilerine gelip traktörü test edebilir, inceleyebilir, sürebilirsiniz. Biz de tarla sür denemesine geldik. Pulluk sürüm yapacağız. Traktörün teknik özelliklerini, yeniliklerini onlara sizler anlatacaksınız. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı tüm traktör markaları, araçlar için değişim yılı oldu. Kimi tasarımlarını değiştirdi, kimi eksiklerini tamamladı. New Holland da bundan nasibini aldı. New Holland zaten iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında çoğu traktör markasının eksiklerini tamamladı. Yenilikler yaptı, hatalarını düzeltti. Holland T dört yetmiş S'te neler değişti? Onlara beraber bakacağız. Bize yenilikler ne sunuyor? yetmiş beş beygir kendi segmentinde bizlere ne gibi şeyler bakıyor? Onlara bakacağız. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen motor kısmına geçelim. Kaput nereden açılıyor lan?
Sağ taraf.
Buraları keseriz. Şimdi kaput açmak için bize bir şey lazım, tornavida. Ya ver bir anahtarı göstereyim. Evet, motor kısmına geldiğimizde traktörümüz üç silindir, iki nokta dokuz litre silindir hacmimiz mevcut. Traktörümüzün nominal gücü altmış beş, maksimum da yetmiş beygir sunuyor bize. Traktörümüz maksimum iki yüz doksan bir Newton metre tork üretiyor ve bu torku da iki bin dört yüz devirde veriyor bize, sunuyor. Diğer bir özellik de öne çıkan Command Rail arkadaşlar. Artık New Holland, yani tüm traktörlerde bu elbet geçecek bir gün. Bu traktörde de geç kalmadan Command Rail sistemine geçti. Elektronik yakıt sistemi diyebiliriz. Bu özellik bu traktörü öne çıkarıyor. Çünkü Command Rail gerçekten güzel bir sistem. Yakıt tüketiminde, yakıt kullanımında gerçekten de traktörleri öne çıkaran, yakıt tasarrufu olsun gerçekten öne çıkarıyor. O mevcut. Geldiğimizde burada standart hava filtremiz var. Akümüz yine önlerde konuşlandırılmış.
Burada klima, ondan sonra temizliği amaçlı filtrelerimiz, klima radyatörü, hava radyatörü. Burada sigorta kutumuz mevcut. Bunun yeri de güzel yerine konuşlandırılmış. Önceki modellerde kabinin içindeydi. Burada turbomuz mevcut. üç silindir dediğimiz gibi traktörümüz, dört silindir değil. Bu tarafa doğru geldiğimizde üç beygir traktörlerde, çoğu traktörlerde görmeyeceğimiz filtremiz mevcut burada. Hatta biraz test ettik. Test traktörü olduğu için biraz kullanılmış, kirlenilmiş. Bu burada mevcut. Bunu çıkarmak için tekerleği döndürüyoruz bildiğiniz gibi. Burada yine bir egzozumuz mevcut. Egzozumuz direkle beraber konuşlandırmış. Yani görüş açısını bozmuyor. Kabinden direkt çıkmamış da buradan güzel şık bir tasarımla ince düşünülmüş. Çok güzel olmuş. Ayrıca burada bir takım sandığımız mevcut. Takım sandığımız biraz daha büyük olabilirdi ama altmış beygirlerde hep bu sandığı kullanıyorlar. İçinde gerekli eşyalar da traktörün hediye olarak geliyor zaten. Sandığın yeri güzel. Kesinlikle bir çamur ya da başka bir şeyde sandığımıza bir şey olmaz. Ayrıca geldiğimizde New Holland artık çift aynaya geçti. Bu seride de bunun küçük seriden artık çift ayna var. Yardımcı aynamız mevcut. Bu da yani çok güzel. altmış yani yetmiş beygir, elli beygirde bunları sunması gerçekten de çok güzel oluyor. Çok kullanışlı bir ayna. Ben büyük traktörümü bu ayna olmadan yani yönetemiyorum. Çünkü tekerlek dibi olsun, garaja giriş çıkma olsun. Küçük ayna çok geniş ayna. Küçük ayna gerçekten de çok kullanışlı oluyor. Arka jantımıza geldiğimizde iki adet ağırlığımız mevcut. kırk beş kilo ağırlıklarımız teki. Arka kısmına geldiğimizde traktörümüzde tek adet pistonumuz mevcut. Yardımcı piston. Tek bir adet var. Yani sağ tarafta var, sol tarafta pistonumuz mevcut değil arkadaşlar. Bu beygirde traktör için ideal. Zaten kaldırma kapasitemiz de üç ton. Yani bu traktör için yetmiş beygir bir traktör için gerçekten yüksek bir değer üç ton. Rahatlıkla kaldırabileceğini düşünüyorum. Burada ayrıyeten hidroliğimizi kaldırmak için mekanik bir kol var. Yani içeriye gitmenize gerek yok. Arka stoplarımız burada mevcut anılmış. Traktörün tasarımını çok beğendim. Yani yetmiş beygirde bu tasarımı görmek çok harika, çok şirin, çok güzel bir traktör arkadaşlar. Gerek tasarımı olsun, gerek yapımı olsun, inceliği olsun. Çok güzel düşünülmüş, çok güzel bir tasarım olmuş. New Holland'ı bu açıdan tebrik ediyorum. Ayrıca traktörümüzde dört adet damper çıkışımız mevcut. Piston çıkışımız mevcut dört adet. Bunlar tak çıkartmalı. Güzel olmuş bu da. Yani basıp takıp çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel düşünülmüş. Gerekli aksamlarda biliyorsunuz burada elektrikli soket çıkışımız var, artı eksi. Çoğu traktörde bunu göremeyiz belki.
Ayrıyeten burada da romork çıkışımız var, elektrik. Burada yine cam suyumuz mevcut. Bu tarafa doğru geldiğimizde traktörde bir adet tepe lambamız mevcut. Bunun iki adet olmasını tavsiye ederdim ama bir adet var. Yakıt depomuza geçtiğimiz zaman seksen iki litre yakıt depomuz mevcut. Bu traktör için yeterli bir değer. seksen iki litre, seksen iki litre ile tahminimce bir on iki saat sürüm yapabilir. Bu at yetmiş beygir bir traktör için de gerçekten yüksek bir değer, seksen litre. Hızlıca içine geçelim. Kapımız tek cam. Bu traktöre gerçekten öne çıkarıyor tek cam olması. Hem içeriden görüş açısı olsun, hem binme, çıkma çok geniş bir alan sunuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamadan dilediğiniz gibi inip çıkıyorsunuz. Evet. Evet. Şu anda New Holland T dört yetmiş S traktörümüzün içindeyiz. Traktöründe ilk bindiğimde göze çarptığım ferahlığı. Gerçekten de altmış yani yetmiş beygir segmentinde çok geniş bir kabin beni karşılıyor. Gerçekten de kullanışlı. Görüş açısı olsun. Yanlarda direkt olmaması gerçekten bu traktörü dediğim gibi öne çıkarıyor. Çok da bu traktör ondan çok favori bir traktörüm. Görüş açısı, kullanım kolaylığı, kompaktlığı, yani yetmiş beygir bir traktörde çok güzel. Gerçekten de ferah. Boyum bir doksan ve tavan yüksekliği de gayet iyi. Şimdi teknik içine detaylarına geçelim. Burada hostes koltuğumuz mevcut. Hostes koltuğumuz biraz robot tasarımı gibi duruyor. Böyle açıldıktan sonra da bir kademede bu tarafa doğru açılıyor. Yolcu için. Ee, hostes koltuğumuz kesinlikle debriyaja bastığımızda ayağımıza değmiyor. Hemen bir hostes koltuğu testi de yapalım. Kendim bir yolcu olarak şey yaparsam açtığımızda yetmiş beygir bir traktör için bence harika. Yeterli geliyor. Yandaki yolcunun rahat edebileceği bir hostes koltuk olmuş. Hafif de böyle yaslanabilirsiniz. Güzel olmuş.
Tekrar da kibar bir şekilde kapanıyor. Ayrıca burada bir tane de saklama yerimiz var. Buraya eldiveninizi, suyunuzu koyabilirsiniz. Bu da güzel düşünülmüş. Dediğim gibi New Holland kendini geliştiriyor. Geliştirmekte zorunda. Modaya ayak uydurmak için kendini geliştiriyor. Kendilerine tebrik ediyorum bu konuda. Buraya geldiğimizde el frenimiz buraya konuşlandırılmış. El freni indirdiğimiz zaman tabi ses uyarı ışığımız mevcut. Uyarı sesimiz. El freni yeri gayet iyi. Gayet güzel. Traktörde yani bence en öne çıkan şeyi konforu. yetmiş beygirde mekanik bir traktörde. Çok konforlu bir traktör. Her şey elinizin altında, ulaşabiliyorsunuz ve yerler gayet de güzel düşünülmüş. Detaylara geçelim hemen. Kuyruk mili aç kapatma. Kameraman seni şuraya alalım. Şuradan şöyle çek. Kuyruk milimizi devreye çıkarma, sokma kolumuz burada mevcut. Gerçekten yumuşak, mekanik olmasına olmasına rağmen çok yumuşak. Burada iki tane kuyruk mili seçeneğimiz var. beş yüz kırk, beş yüz kırk E, alt konumda beş yüz kırk, üst konumda beş yüz kırk E ve bu traktörde de öne çıkan diğer bir şey de kuyruk milinin teker hızına göre dönmesi. Yani kuyruk miliyle çalışan bir romork taktığınızda, örnek veriyorum, bu buraya aldığınız zaman arkadaki kuyruk mili traktörün dönüş hızına göre dönüyor. Yani traktör durduğu zaman duruyor, hareket ettiği zaman hızlanıyor. Yani teker hızına göre kendini kombine ediyor. Yani arkadaki araçla beraber bir kombine çalışıyor. Yani geri geri giderseniz arkadaki kuyruk mili de geri geri dönüyor. İleri giderseniz ileri dönüyor. Yani bu da güzel düşünülmüş bir özellik. Bunda kolu burada. Çok yumuşak olmuş açıkçası. Burada çakmaklığımız mevcut. Çakmaklığın yerini ben şahsen beğenmedim. Burada olsa daha iyi olabilirdi. Evet. Geçelim şimdi traktörümüzün ön kısmına, gösterge, direksiyon paneline. Traktörümüzde Power Shuttle bildiğiniz üzere. Bu segmentte bunu sunmak gerçekten güzel. Yani artık Power Shuttle daha düşük bahçe traktörlerinde de görmek istiyoruz. Zaten mevcut. Ama tüm markalardan bunu istiyoruz. Yani artık debriyaj kullanımı biraz zor kaçıyor bizler için. Shuttle gerçekten de düşünüyor. Yani çok kullanışlı bir şey. Bu traktörde de mevcut. Diğer şekilde direksiyonumuz yine aşağı yukarı hareket ediyor.
Alt kısmımızda göstergelerin alt kısmında akü şartelini açıp kapatma mevcut. Bu da güzel düşünülmüş. Yani traktörünüzü akşam stop ettiğinizde, eve gittiğinizde ya da uzun stoplu kışın traktörünüzü garaja koyduğunuzda akünüzü buradan kapatıyorsunuz kabinin içinden. Bu da güzel düşünülmüş. Olası bir elektrik kaçağından falan traktörün yanma şeyini engellemek için güzel düşünülmüş. Diğer tarafta da çift çeker tuşumuz da yine alt tarafta direksiyonun buraya güzel düşünülmüş. Ön sileceğimiz yine burada. Evet, traktörümüzün biliyorsunuz New Holland göstergelerini değiştirdi. T D modelinde de bu modelinde de. Yeni bir göstergemiz geldi. Orta, orta kısmında dijital bir göstergemiz var. Bu göstergede sıcaklığı, saat, traktörün çalışma saati, ayrıyeten de hız göstergesi ve motor devrini görebiliyoruz. Bu da güzel oldu. New Holland bunu yapmasıyla gerçekten de çok güzel bir şey yaptı. Çünkü traktörün önceki serilerde biliyorsunuz T D'de hız göstergesi yoktu. Bu da bir, bir nevi sorunsal oluyordu. Çünkü kaç kilometre hızını göremiyorsun. Bu da çok büyük bir sorundu. Ama artık yeni T D'lerde ve bu modellerde hız yani kilometre göstergesi mevcut. Evet, traktörümüzün sağ konsoluna geldiğimiz zaman bizi neler karşılıyor onlara bir bakalım. Traktörümüzün ilk önce üç ana kademe, üç takviye vitesi var. bir, iki, üç. Yani birimiz takviye, iki tarla, üç de yol konumu ve normal dört de ana vitesimiz var. Viteslerin yeri gayet güzel konuşlandırılmış ve vites çok yumuşak. Önceki T D serisinde, eski T D serisinde gördüğümüz bir sertlik bunda kesinlikle yok. Vites geçişleri çok yumuşak, vites çok yumuşak ve vites çok konforlu. Yani o kadar rahat ki vites atmak arkadaşlar. İnsanın gittikçe vites atası geliyor yani. Diğer şekilde el gazımız burada. El gazımız sanki bir elektronik el gazı gibi çok yumuşak arkadaşlar. Gerçekten bu bunu gerçekten şaşırttı. Yani bir elektronik el gazı gibi arkadaşlar. Ufak bir dokunuşla hareket ediyor. Yani bu beni şaşırttı. Gayet güzel olmuş. Burada lift otomatiğimiz mevcut. Lift otomatiğin yeri de çok güzel. Zaten birazdan tarla sürümü yaptığı zaman detaylarını da göreceğiz. Lift otomatiğin yeri de güzel olmuş. Ayrıyeten burada hidroliği, ayar kolu ve indirip kaldırma kolumuz yine burada mevcut. Bu da yani yeri şöyle baktığımız zaman gerçekten de güzel yerde. İnsanı yormayan bir traktör. Burada yine iki adet tamper çıkışımızın kolu mevcut. Birisinde ilk sol tarafında kademe varken yani takarken diğeri normal kol gibi. Bu da güzel düşünülmüş. Ayrıyeten burada çalışma lambalarımızı açtığımız, döner lambayı açtığımız ve arka sileceğini açtığımız tuşlarımız mevcut. Ve bu traktörde de arka sileceğimiz mevcut. Bu da güzel düşünülmüş. Yani bu traktör küçük ama her şey mevcut. Yani bir yüz beygir traktörde arayacağınız özelliğin hepsi bu traktörde mevcut. Ufak detaylar gerçekten de güzel yapılmış.
Traktörümüzün kabinin tavanına geldiğimizde klimamız sol tarafta mevcut. Sıcak, soğuk ayarı ve fan ayarları. Klimalı bir traktör. Klima çıkışlarımız yukarıda yine. üç adet sağda, üç adet solda. Toplamda altı adet. Ve tavanımızda bir sunroof bizi karşılıyor. Sunroof cam siyah. Kesinlikle perde falan yok yani. Sadece açılıp kapanıyor. Bir cam fonksiyonu yok. Yani sıcak günlerde, klimanın yetmediği günlerde bazen ya da klima sizi hasta ediyorsa sunroof'u da kullanabilirsiniz. Siyah cam olmasının güzel yanı da sıcağı içeri iletmez. Bu da güzel düşünülmüş. Sertçe yukarı basıyorsunuz. Sertçe aşağı çekiyorsunuz ve kapanıyor. Sağ tarafımızda da radyomuz mevcut. Radyomuz Bluetooth'lu. Çok güzel bir radyo olmuş. Yeri güzel, konuşlandırması da çok harika. Ses açıp kapatma açısından çok güzel ve Bluetooth olması da çiftçi arkadaşlarımız için kullanışlı olmuş. Güneşliğimiz, radyolarımız, sağa solda iki adet hoparlörümüz. Sileceğimiz yine burada mevcut. Pis havayı çekmek için iç filtremiz de burada. Tavanı da bu şekil. Başka da anlatacak bir şeyimiz yok içinde. Şimdi dilerseniz tarla sürümüne geçelim. Tarla performansına bakalım, kullanışa. Detayları yine orada tekrar konuşuruz. Evet, şimdi traktörümüzün içindeyiz. Şimdi bir tarla performansı yapacağız. Gücünü test edeceğiz. Nadas'ta nasıl? Traktör nasıl gidiyor? Kullanımı nasıl rahat? Şimdi onu beraber test edeceğiz arkadaşlar. Vitesimizi yol konumdan ikinciye alıyoruz. İkinci kademeye. Vitesimiz iki. Bakalım iki nasıl olacak? Çekebilecek mi ya da hızı yüksek mi gelecek? Traktörümüzü çift çekere aldık. Pulluğumuz dört ile on iki ile. Eski bir pulluk. Bıçaklar da biraz eski arkadaşlar. Bazı yerlerde işliyor, bazı yerlerde işlemiyor. Toprağımız çok aşırı sert yani. Aşırı derece kesek çıkıyor. Traktörü biraz zorlayacak ama biz de traktörü zorlayacağız yani. Ondan yana sorunumuz yok. Şöyle el gazından, yani el gazını dediğim gibi arkadaşlar, elektronik bir el gazı gibi yumuşacık, pamuk gibi bir el gazı var. Şöyle on altı devire getiriyorum. bin altı yüz devire. Üçüncü viteste başlıyorum. Şu anda hızım beş kilometre. Dediğim gibi tarla çok kesekli, biraz traktör hafif zıplama var. Keseklere geldiğinden dolayı o da. İşleme derinliğim yirmi beş santim. Biraz işletiyorum. Hatta biraz daha işletelim.
Şimdi beş kilometreyi sabitleyelim. Pulluk bazı yerler işliyor, bazı yerler işlemiyor arkadaşlar. Bazı yerler sert, yani bu da bıçağın eski olmasından dolayı. Yumuşak yerlerde çok işliyor, traktör hafif zorlanıyor. Normal yerlerde de az işliyor, traktör hiç zorlanmıyor. Uyuşmazlık var yani. Yani ben yetmiş beygir ve traktör arkadaşlar küçük şasi. Yani T D doksan, T D yetmiş ile aynı şase değil. T D yetmiş, yetmiş beygir olmasına rağmen şasisi bundan büyük ve bundan uzun. Ama bu yetmiş beygir bu şasede, yani bu ölçülerde bir traktör için gücü güzel, yani güzel çekiyor. Yani bu traktörde güç arayanlar için değil de daha çok yani ekstra bir traktör almak için. Mesela balya yapıyordur, büyük balya, tırmık çekmek için. Gerçekten harika bir traktör. Tavsiye ederim. Ayrıyeten iki yüz dekar, yüz dekar işletmeler için güzel bir traktör ya da meyveciler için, sebzeciler için. Belki kabinli bu traktör bahçe arasına girmeyebilir ama nakliyat işi için, ufak ara işler için arkadaşlar gerçekten güzel bir traktör. Şimdi shuttle'ı da size test edelim. Shuttle'ın geçişi gerçekten mükemmel. Gördüğünüz gibi sıra başında kesinlikle debriyaj kullanmıyoruz. Çok yumuşak bir shuttle'ımız mevcut. Çok güzel olmuş. Şimdi tekrar sıramıza girelim. Traktörün manevrası da güzel. Yeterli. Tekrar el gazından gazımızı veriyoruz. bin altı yüz devire getiriyoruz. Şu anda pulu sonuna kadar işleteceğim, bir test edeceğim. Hatta gazımı artırıyorum. Şu anda hızımız beş kilometre. Pulluğu sonuna kadar indirdim ama burada biraz işlemiyor. İleride yerde işler. Çekiş falan bayağı iyi. Yani sonuç olarak bu ya da bir yüz on yüz yirmi beygir bir traktör değil, yetmiş beygir bir traktör. Bu traktörde benim aradığım şahsi düşüncem konfor, çeviklik, hızlı ve seri olması. Bu da yani bu traktörde mevcut. Ha illa yani bu traktöre tabii sürüm de yapılır, şey de yapılır. Dediğim gibi ekstra işler için ya da küçük bir traktör arayanlar için tavsiye edebileceğim bir traktör. Şu anda bu tarlanın bu kısmı biraz kesekli. Yani toprak arkadaşlar bayağı bir sert. Zaten çıkan kesekleri de görürsünüz. Şu anda sonuna kadar işletiyorum. Bak bin altı yüz gazda. Traktörü hiç yormuyorum. Boğulmuyor traktör. Şu anda sonuna kadar da işlettim zaten. Buluttan da görebilirsiniz. Yani çekiş açısından bir sorun yok.
Hatta biraz da kırk santime kadar da işledim. Buralarda maalesef kesekler mevcut. Bu tarla yulaf tarlası biçilmiş. Bu sene de mevsim kurak geçtiğinden dolayı yağmur yağmadı. Tarla aşırı derecede kesek arkadaşlar. Bakın üç dört kez gittik. Tekrar kendi sırasını ileri geri yapmadan girdi. Yani bu da manevrasının ne kadar yüksek olduğunu gösterir. Yani benim şahsi açıdan bu traktörü beğendim. Dediğim gibi alternatif bir traktör alınabilir. Büyük bir traktörünüz varsa, küçük işlerinizde oluyorsa, çıkıyorsa, tırmık, çayır biçme ve benzeri işler için bu traktörü size tavsiye edebilirim. Ya da diğer şekilde ben bu traktörü alacağım, her işte kullanacağım derseniz de üç yüz dönüm arazi, beş yüz dönüm arazi olan için ideal bir traktör. Traktörümüz kırk kilometre hız yapıyor yolda. seksen iki litre dediğim gibi bir yakıt deposu var. Traktörümüzde kliması ve şey her şey mevcut. Dışarıda bugün aşırı sıcak. Klimayı da şu anda sonuna kadar açtım. Test ediyorum traktörde bir hararet ya da bir şey olacak mı diye. Ayrıyeten. Havada şu anda otuz altı derece traktörün gösterdiği. Yani çok sıcak. Bugün yani Sivas'ın en sıcak günü diyebilirim. Bir açıdan bu da iyi oldu traktörü test edebilmek açısından. Yani traktör rahat, çok rahat. Beğendim yani. Ayaklarımı rahatça uzatabiliyorum. Kabin geniş. Kabin küçük ama yani bu traktör için büyük. Ama çok yani kompakt duruyor. Çok güzel duruyor. Shuttle'ın ileri geri kavraması gerçekten iyi. Bayağı iyi, bayağı sağlam. Yani bu traktörde her şey elinizin altında. Radyo, pistonlar, vites, her şey elinizin altında. Yani bu traktör gerçekten güzel olmuş. Gerçekten bu sefer bu model çok güzel olmuş yani. Eksiksiz yani şu anda iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılında bu traktör alınabilir. Çok kullanışlı olmuş. Gerek kullanım açısından gerek tasarımı olsun. Gerçekten şık da bir tasarım var. Çok şirin, çok güzel bir tasarım var. Tüm arkadaşlara tavsiye edebilirim. Tabi test etsinler bayilerden. Baksınlar, araştırsınlar. Yani bu fiyata bu traktör gerçekten de alınabilir. Şimdi son fren testine falan geçeceğiz. Dilerseniz hızlıca geçelim. Evet, şu anda fren testimizi yapıyoruz. Traktörümüzü çıkarabildiğim kadar yüksek hıza çıkarıp bir fren testi yapacağım ama tarladayım yani çok da yüksek hız.
on beş kilometrede gördüğünüz gibi çift çeker sistemi hemen traktörü durdurdu. Tekrar bir daha yapacağım. Traktörü biraz engebeli olduğu için, traktör de test traktörü olduğu için fazla da yıpratmak istemiyorum. Havamız yine sıcak oldu. Şu anda üçüncü viteste çıkabildiğim maksimumuza çıkıp bayağı sert bir fren oldu. Freni beni tatmin etti arkadaşlar. Fren sorusu, fren yanından bir sorunu yok bu traktörün. Freni tutuyor yani arkadaşlar. Videomuzun,
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be
videomuzun sonuna geldik. New Holland T dört yetmiş S'in incelemesinin sonuna geldik. İnceledik, test ettik. Bir çiftçinin gözünden bir traktör nedir, necidir onları sizlere aktarmaya çalıştık. Traktörü ben beğendim. Kendi şahsi düşüncem. Çok güzel olmuş. Yani arkadaşlar görmüyor musunuz ne kadar şirin bir traktör. Çok tatlı bir traktör. Çok küçük ve çok tatlı bir traktör. Eksikleri şimdilik yok. İlerleyen zamanda yeni modelleri çıkar, rakipleri çıkar. Belki eksikler olabilir. Ama şu anda segmentinin en iyisi diyebilirim. Özellikle Command Rail olması, tasarımı, kabinin genişliği, kompaktı, manevrası olsun, fren, özellikle fren gerçekten de beni tatmin etti. Traktörümüzün şu andaki güncel fiyatı iki yüz kırk ile iki yüz elli bin T L arasında değişiyor. Bayiden göre liste fiyatı, dolar kuruna göre tabii ki değişiklik gösteriyor. Yani iki yüz kırk bin lira bu traktör için kafi, Command Rail olan yetmiş beygir bu özelliklerdeki bu konfordaki traktör için yeterli bir miktar. Yani ben tavsiye, tavsiye edebilirim bu fiyata bu traktörü. Yani fiyatını hak eden bir traktör günümüz şartlarında. Videonun sonuna gelelim. Ee, bu trak, bu videoya sponsor oldukları için Türk Traktör'e, ayrıyeten bu imkanı sundukları için Sivas Öz Yılmazlar bayilerine teşekkür ederim. Öz Yılmazlar bayi çok yakın bir abimizdir. Kendisini çok severim. İki yıl önce New Holland traktör aldık. Bize yardımcı oldular.
Gerek servis gerek yedek parça. Hem servisler hem Sivas bölge bayiler, yani yedek parça, servis, bayi hepsi onlarda kesintisiz sorun olmuyor yani. Yedek tedarikçi olsun, parça olsun, kesinlikle bir sorun yaşamıyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Ben de buraya davet ettiler. Kendilerine de çok teşekkür ederim. Siz de New Holland traktör almak isterseniz Sivas Öz Yılmazlar Bayi'den gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Sonradan sorun yaşamak istiyorsanız. Bu videomuz da böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir traktör inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.